Heh, annem burada mıydın ya? Ben de her yerde seni arıyorum ha.
Hayırdır, ne oldu?
Şu otelin şey finans raporuyla ilgili revize geldi, bir bakar mısın diyecektim.
Bırak, sonra bakarım. Ben sana üzerine vazife olmayan işlerin peşine düşme demedim mi Sinan?
Ne yapmışım ben gene ya? Kimin tavuğuna kış demişim?
Bin kere söyledim. Kaç kere tembihledim seni? Ha?
Ne oldu anne, anlamıyorum ki, konu ne?
Konu kardeşin. Yardım et kardeşine diyorum. O kıza gitmesine engel ol diyorum. Sen kardeşinin oraya gitmesine izin veriyorsun.
Ya bak canım annem, sanki Ferit'i tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Ya ben izin vermesem bir yolunu bulur yine giderdi. Bilmiyor musun Ferit?
Teselli bile etmişsindir kardeşine. O kız sana mutlaka döner demişsindir. Hatta sen annemi boş ver, aldırma bile demişsindir.
He anne dedim. Dedim. Üzme kendini oğlum dedim. Aşk bu dedim. Birbirinizi deli gibi seviyorsunuz dedim. Onun dışındaki her şey vız gelir tırıs gider dedim. Oldu mu?
Kes Sinan, kes! Ferit kendisini bu kadar yaralayan, üzen o kızdan kurtulacak. Boşuna ümit verme kardeşine. Ferit yaptığı yanlıştan dönecek ve Hande ile evlenecek. Bu kadar.
Tabii. Tabii öyle olur. Ferit'e laf geçiremiyorsun. Sinan'ı eziyorsun değil mi anne? Söyle anne Ferit'e. Git de. Ha? Hande ile evleneceksin de. Git söylesene. Yok ama değil mi? Senin anneliğin bir tek bu Sinan'a söküyor. Bravo anne.
Baktım dosyasına, baktım Caner, sağ ol. Halil komiserin haberi var diyorsun yani. Tamam, ben geldim, emniyetteyim zaten. Eyvallah kardeşim. Sağ ol, görüşürüz.
Gel.
Komiserim, görüşmeme izin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Uzun sürmez, merak etmeyin. Hasan, suçu niye üstüne aldın? Cinayeti işlemediğini ikimiz de biliyoruz.
Başkalarının günahına girmeye hacet yok. Ben öldürdüm. Cezam neyse çekmeye hazırım. Sizden bir ricam var. Evladımı içeri girmeden görebilir miyim?
Görürsün, görürsün de sen cezaevine girince daha bir buçuk yaşındaki hasta oğlun Mehmetcan yalnız kalmayacak mı? Yazık etmeyecek misin ona? Senin onun yanında olman lazım. Yapma bunu.
Cezamı çekmezsem asıl yazık olacak.
Hasan, o adamı Ayşe öldürdü. Bunu hepimiz biliyoruz. Yapma bunu kendine. Yazık etme ailene, çoluğuna, çocuğuna.
Abi bak bana zarf atma. İşi bitiren benim. Karıştırma ortalığı.
Madem işi bitiren sensin, o zaman anlat bileyim. Ne oldu? Nasıl oldu? Nasıl bitti? Yardımcı olayım sana. Avukatım ben.
İfademde anlattığım gibi. Gece kuytuda gasp etmeye çalıştı. Para vermedim. Bıçak soktu kaçtı. Koştum ev yakın. Gittim silah aldım geldim. Çarşının başka yerinde gördüm bunu. Kızın birine şırınga batırıyordu. Dedim bir garibanın daha günahına girecek bak. Can havliyle sıktım korkutmak için. O sırada kız düştü. Yanlışlıkla kızı vurduk dedim. O panikle ben de bunu vurdum. İkisi de öldü sandım. Korktum. Adamı alıp kaçırdım. Suçu da nasıl olsa öldü diye kıza atayım dedim. Eline silahı sıkıştırıp havaya iki el ateş ettim. Ama duydum ki kız yaşıyormuş. Evladımın yüzüne bakamam diye geldim teslim oldum sonra abi. Kız masum. Olay gasp yüzünden oldu. Nefsi müdafaa yani benimkisi.
Hasan, olay yerinde bıçak bulunmadı. Bıçak nerede o zaman? Hasan, yakma kendini.
Kalp Yarası A T V'de.